Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz yeni bir video ile sizlerleyim arkadaşlar videomu geçmezden önce eğer kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açık tutmayı ve bol bol yorum yapmayı unutmayın Türkiye'nin güzel Neslihan adı Gülden tweet'i görüntüleri geldi arkadaşlar ben de bu görüntüler sizler için videomda düzenledim umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar şimdilik benden bu kadar olsun iyi seyirler diliyorum videomu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın.